Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Bristol'dayız ve karşımızda Bristol Kalesi var. Bugün Bristol'u gezeceğiz. Kalenin bulunduğu yerde insanlar böyle dinleniyorlar. Güzel bir park burası. Kimisi bir şeyler yiyor, kimisi böyle muhabbet ediyor. Ailecek gelenler var, arkadaşlarıyla gelenler var. Burası kalenin bahçesi. Çok güzel çiçekler açmış. Nergisleri, laleleri görüyoruz. Harika. Bahar artık kendisini iyiden iyiye hissettiriyor. Pembe çiçekler, beyaz çiçekler. Çok güzel gözüküyor. Bu da kalenin içerisinden bir görüntü. Şu anda açık değil kapısı. İçeri girmek mümkün değil. Zaten çok da gerek yok. Gözüküyor dışarıdan her şey. Kalenin bahçesinden nehir kenarına doğru inelim isterseniz. Bakalım orada bizi nasıl bir manzara bekliyor. Çok güzelmiş burası arkadaşlar. Gerçekten görülmeye değer. Kalenin bahçesinden inince böyle bir nehir sizi karşılıyor. Şimdi şu yoldan ilerleyip şehrin içine doğru gideceğiz.
Bu açıdan da nehir çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Güneş arada çıkıyor, arada kayboluyor. O da tabii videonun kalitesini farklılaştırıyor. Umarım devam eder de daha güzel bir şekilde çekim yapabilirim. Burası İngiltere'nin en eski şehirlerinden bir tanesi arkadaşlar. Zaten binalardan da anlaşılıyor bu. Ve aynı zamanda İngiltere'deki en çok ziyaret edilen şehirler arasında 4. sırada yer alıyor Bristol. Yeşil yanıyorken geçelim. Hemen hemen.
Hadi geçelim.
Çok geniş, büyük, güzel bir şehirmiş burası. Gayet hareketli gördüğünüz gibi. Burada Old City'de böyle bir anıt da var arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına bu şekilde çiçekler, çelenkler koymuşlar. Hemen arkasında kaykaycı gençleri görüyoruz. Onlar için de güzel bir meydan burası. Bristol sokaklarında gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bristol merkezdeki gezimizi tamamladık. Şimdi arabamızı almak için otoparka geldik. Olur da yolunuz buraya düşerse Bristol'da <laughs> Galeries diye bir alışveriş merkezi var. Oranın otoparkını kullanabilirsiniz. Ne kadar ödediniz? 4.20. Evet. Kaç saat oldu? 3-4 saat için 4.20 ödedik arkadaşlar. Otopark her zaman bulunamayabiliyor ya da çok pahalı olabiliyor. Burada durum böyle. Şimdi buradan Clifton'a geçeceğiz.
Contactless da var.
Arkadaşlar şu anda Clifton Bridge'e geldik. Onun için önce para ödüyoruz. Ve yolumuz açıldı. Bu da buranın en meşhur görülmesi gereken yerlerinden birisi.
Sol. Anne soluna geçersin. Anne soluna sağına geçersin.
Wow, şurası ne kadar yüksek.
Yürüyerek geleceğiz.
Süper.
Şimdi bir park yeri bulalım.
Arkadaşlar şu anda Clifton Köprüsü'ne geldik. Buradan böyle çok normal, sıradanmış gibi gözüküyor ama yanına gittiğimizde ve aşağı baktığımızda ne kadar yüksek olduğunu anlayacağız. Arkadaşlar biraz evvel arabayla geçtiğimiz köprüden şimdi yaya geçiyoruz. Şöyle bakın. Yükseklik böyle. Şu anda nehrin suyunun ne kadar azaldığını görüyorsunuz. Devam edelim. Sanıyorum köprünün sonundan diğer tarafa geçebiliriz. Oranın da farklı bir manzarası var. Orayı da görelim.
Köprünün bu tarafı da ayrı güzelmiş arkadaşlar. Açıkçası burayı internetten araştırırken Bristol'ın daha ötesinde olduğunu düşünmüştüm. Yani bu kadar şehre bitişik bir yer olacağı aklıma gelmemişti. Ama navigasyona girdiğimizde çok kısa bir mesafe gösterdi Bristol merkeze. Yani resmen dibinde yapışık, bu kadar yükseklikte ve bu kadar tarihi güzel bir köprü.
Yan Yapma. Yapma oğlum. İyi düşeceğim. Oğlum çok yüksek. Deli bir deli bir. Anne çıkarma öyle telefonunu.
Evet arkadaşlar, Bristol gezimizin sonuna geldik. Kapanışı Clifton Köprüsü'nden yapıyoruz. Başka güzel videolarda tekrar buluşmak dileğiyle diyoruz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar demin kapanış yapmıştım ama maalesef kapatamadım. Şimdi bir de şu kaleye geldik. O kaleyi de görelim. Ondan sonra videoyu bitiririz. Karşıdan görmeden de edemedik. O yüzden tepeye çıktık. Biraz yorulduk ama değdi. Gerçekten buradan da manzara muhteşem gözüküyor. Bakın şöyle. Burada bir şöyle gözlem evi var. Oradan da çıkıp manzarayı seyretmek mümkün sanırım. Evet, tam bu köprünün karşısındaki tepede böyle bir yer bulduk. Kilitlerin anlamı nedir bilmiyoruz ama tabii bir takım varsayımlar var.
Yorum yapıyoruz burada.
Nedir? Sence ne?
Aşıklar gelip böyle asma kilitleri alıp birbirlerine olan bağlılıklarını ve aşklarını ilan edip ondan sonra kilitleyip biz birbirimize bağlandık ve kilitlendik anlamında.
Sonra? <laughs>
Sonra da büyük ihtimalle anahtarı aşağıya atıyorlardır. Yani bizi kimse artık çözemez, bizim aşkımızı kimse ayıramaz anlamında.
Ayıramaz.
Bak buraya birisi yüzüğünü takmış.
Evet, işte böyle.
Birisi ayrılmış herhalde, gelmiş. Yüzüğünü mü takmış, ne yapmış?
Artık bilemiyorum. Teviller, teviller. Burada birisi YouTube kanalının QR kodunu koymuş. Biz de mi koysak acaba? İşe yarar mı?
Bir QR kodun varsa koyabilirsin.
<laughs> Evet, böyle. Arkadaşlar, durum bu. Çok güzel bir tepe burası da. Manzarası muhteşem.
O gözlem evine çıkalım dedik arkadaşlar. Burayı da görmeden ayrılmayalım. Bristol'a tepeden bakış arkadaşlar. Yukarıdan yine dürbünle de seyretmek mümkünmüş. Fakat şu anda kapalı. 5'te kapanıyormuş burası. Fakat kafeteryası açık. Çıkıp burada çay kahve yudumlarken bir yandan da manzarayı seyretmek mümkün. Evet arkadaşlar, artık kapanış yapabilirim. Görmemiz gereken pek çok yeri gördük. Bristol'a buradan veda ediyoruz. Güzel bir Bristol gezisiydi. Ve şimdi artık evimize gitmek üzere yola çıkacağız. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.